Rüyada bavul hazırlamak hane içine ay doğacağına, sıkıntıların ve dertlerin geride kalacağına, yeni çalışmalar yapmak ve yeni işlere girmek için çok büyük bir hevese ve isteğe kavuşacağına, maddi ve manevi olarak çok rahat bir duruma geleceğine, rakiplerine karşı başarı kazanacağına, sorunlarının biteceğine, ferahlayacağına delalettir. Rüyada bavul hazırlamak bütün sorunların tek tek yakın bir zamanda çözüleceğine, dargınların ve kırgınların barışacağına, kötülerin uzaklaştırılacağına, kardeşlerin arasındaki tartışmaların sona ereceğine, kazalardan ve belalardan korunacağına, hane içine ay doğacağına, yaşamını renklendirecek ve eğlenceli hale getirecek işler yapacağına, rahat edeceğine, ferahlayacağına delalettir. Rüya manasına göre iyi ve hayırlı bir kısmetinin çıkacağına, sıkıntıların ve dertlerin geride kalacağına, karşısına büyük ve eşsiz kapılar açılacağına, yapılan çalışmalar ve ortaya konacak projeler sayesinde büyük kazançlar elde edileceğine, hayattan maksimum düzeyde zevk alınacağına, sıkıntılarının son bulacağına ve hayatında sahip olmak istediklerine bir bir ulaşacağına delalet ettiği söylenir. Rüyada bavul hazırlamak dargın kişilerin kısa süre içinde barışacağına, yeni çalışmalar yapmak ve yeni işlere girmek için çok büyük bir hevese ve isteğe kavuşacağına, makam ve kariyer sahibi olunacağına, helal kazanç elde edileceğine, yaşadığı tartışmaların sorunsuz bir şekilde biteceğine, çok büyük başarılar kazanacağına ve huzura ereceğine, aylık gelirinin artacağına alamet etmektedir. Rüyanın yorumuna göre kişisel kavgaların son bulacağına, çok kişiye akıl hocalığı edeceğine, yol göstereceğine ve şifa olacağına, iş anlamında da yeni girişimlerde bulunacağına, keşiflerde bulunup, maceralara atılacağına, maddi ve manevi olarak çok rahat bir duruma geleceğine, karlı işlere atılmak için birikimini ortaya koyacağına alamettir. Rüyada bavul hazırlamak siparişlerinin çoğalacağına, en sıkıntılı anlarını söylediği iyi sözler ve göstereceği gayretle sıkıntılarını hafifleteceğine, hedeflere ulaşılacağına, geleceğinin güzel olacağına, hem de sağlığının ve neşesinin yerine geleceğine, rakiplerine karşı başarı kazanacağına, çok büyük atılımlar gerçekleştirileceğine rivayet eder. Rüyanın açıklamasına göre ele geçen kazancın daha iyi bir işe girme konusunda bazı kapılar açacağına ve maddi zorlukların biteceğine, bir olaydan ötürü kötü davranışlarda bulunmamak ve kalp kırmamak için gerekirse bulunduğu ortamı terk edeceğine, sorunlarının biteceğine, ferahlayacağına, çıkmaza düştüğü bir konuda destek için ailesiyle konuşacağına, kısmetlerinin hiçbir zaman kesilmeyeceğine, düşmanlarının çatlamasına vesile olacağına işaret ettiği söylenir.